Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi fincanınızın dışında neler neler merak ediyorsunuz beni izleyen arkadaşlarım. Evet, kolektife niyet ettiğimiz için izleyenler lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Ve özel fal bakımı için Instagram hesabına hemen falımızın altına açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden bakalım sizleri yakın zamanda neler bekliyor olacak. Hemen niyetimize fincanımızı açıyoruz. Ne dilediğiniz varsa kabul olsun arkadaşlarım. Şöyle göstermek istiyorum. Ya oldukça yoğun bir fincan ama tabii ki fincanımızın dışından başlayacağız arkadaşlar. Burada uzun bacaklı bir bayan var. Bacak boyu bayağı bir uzun çıkmış. Sanki böyle leylek gibi hemen böyle koşturmak istiyor. Yani ona bir haber gelecek demek ki bu birkaç gün içerisinde. Ve o habere gitmek için sanki koşar adımlarla ilerliyormuş gibi. Bu da yakın bir zamanı gösteriyor ve tertemiz. Hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlarım. Bakın ne kadar güzel bir ağacın altında, bakın ne kadar güzel kök salmış ve böyle bu uzun boylu bir ağaç değil, bu kısa boylu bir ağaç ama yoğun bir ağaç. Görüntü olarak yoğun bir ağaç. Ve bunun altında birkaç günden beri çok fazla dua ediyorsun. Ya zaten dua ediyordunuz ama bu birkaç günden beri bu yoğunluk artmış. Ve böyle bir ağacın altında bir duanız olduysa, yani belki dua etmeye gittiniz, o da olabilir. Ve eğer adınızda ya da soyadınızda H ya da M harfi var ise, ya sizin vardır ya da dileğinizle alakalı o kişinin adında ya da soyadında vardır arkadaşlar. O kişide vardır. Duanızın kabul olacağını söylüyor. Çünkü bunu gerçekten yürekten ve kalpten istemişsiniz arkadaşlarım. Burada şimdi bir hafta 10 günden beri canınızı böyle bir tık sıkan, özellikle aileden, yani aile dışı değil aileden, ailenizin içinde sizin canınızı sıkmaya çalışan, aslında sıkmak istemeyen ama belki o an geldiği için, yapılması gerektiği için, o konuşma olması gerektiği için sizinle bir konuşma yapmışlar. Ve o günden beri ne demek istediklerini bir türlü anlayamamışsınız. Ama tabii ki zaman geçtikçe, siz de düşündükçe o taşlar yerine oturuyormuş gibi arkadaşlar. Yani onların da eminim kendine göre bildiği bir şey vardır. Ama sizin de bildiğiniz bir şey var. Yani siz çok fazla zora gelmiyorsunuz. Çok sıkıştırmaya, zora, söylemlere gelmiyorsunuz. Ve bu yüzden de sevgili arkadaşlarım birazcık kalbiniz şişmiş gibi geldi. Yorulmuşsunuz yani bu düşüncelerden dolayı.
Şimdi aklınızdaki kişiyle alakalı böyle bir hararetli konuşma, bir hararetli konuşma. Şimdi diyeceksiniz ki hani bir görüşsek keşke o hararetli konuşmayı yapsak. Ama birçoğunuz bu görüşmeleri yapıyor zaten günün içinde ama farkında değilsiniz. Çok hararetli bir konuşma yapılıyor. Erkek çok fazla şişmiş. Yani erkek oldukça şişmiş. Bayan daha sakin durumda, erkek daha bir sinirli geldi bana. Ve şişmiş. Sanki bayan olduğunuz için bazı şeyleri söyleyemiyormuş gibi. İçine atıyormuş gibi. Ama bunların hepsi tabii ki bu konuşmadan sonra bu son görüşmeniz değil. Bunu söyleyeyim. Daha bu kişiyle, aynı kişiyle birden fazla görüşmeniz olacak arkadaşlarım. Şimdi burada bir kadın ama bu kadının sanki böyle başına kurdele bağlanmış gibi. Yani baş tarafında resmen kırmızı bir kurdele var. Ya alacağı tez bir haberi söylüyor ya da bu kurdele artık evlilik olur, nişan olur, söz olur. Artık tamam. Sözler verilmiş, bağlantılar kurulmuş, bağlanmış gibi duruyor arkadaşlar. Yani her şey bitmiş, prosedür bitmiş. Artık o anın gelmesi bekleniyormuş gibi geldi. Fakat bu kadının çok mutlu oluşu beni korkuttu. Şimdi neden diyeceksiniz çok mutlu oluşa korktunuz? Çünkü bu kadın bile bazı şeylerden tedirgin oluyor. Korkuyor. Yani hani nazar mı değer, göz mü değer diye aşırı şekilde şu anda her şey istediği gibi gidiyor. Ve hani bir şey olmasından dolayı korkuyor. Hani nazar değer, o olur, bu olur, bir sıkıntı çıkar diye korkuyor ama onun kendi ailesiyle alakalı bir problem yok ama karşı tarafın ailesiyle alakalı ve aynı hanenin içinde 3 kadın. Üçü de güçlü, otoriter, diktatör. Yani 3 kadında da problem var. Birisinde değil, 3 kadında da problem var. Ve o yüzden de şu anda baktığım zaman birazcık sıkıntı çıkartabilecek tipler. Yani şimdilik mi çıkartır? Sizin işte evliliğinin süresince ya da bu merasimler süresince mi çıkartırlar bilemiyorum ama bir problem çıkartır gibi geliyorlar. Yani kalbinizin bir yeri yangın yeri, bir yeri ferahlamaya çalışıyor. Bir taraf tamamen yangın yeri. Bir tarafı söndürmeye çalışırken bir taraftan bazı şeylerin tekrar alev almasını durduruyor gibisiniz. Aslında bu kadar mı her şey ağır gelmeye başladı? Yani son zamanlarda yaşadığınız kişiler de dahil olmak üzere her şey ağır gelmeye başlamış. Tabii ki bir çıkar aramak zorundasınız. Bir çıkar aramalısınız. Ama ne olursa olsun sevgili arkadaşlarım, nereden bakarsam bakayım burada Sonunuzun selamet olduğu gözüküyor. Yani şu andaki sıkıntılarınızı çekeceksiniz. Belki üzüleceksiniz. Belki ağlayacaksınız. Ama sonunuza baktığımda her şey süt liman ve selamete çıkacağı gözüküyor arkadaşlarım. Yani o yüzden hani insanlar bu kadar sıkıntıyı çekiyorlar. Bir gün muhakkak ki mükafatını alacaklardır. O yüzden de bu da geçici bir durum gibime geldi arkadaşlarım. Yani bu da geçici bir durum. Şimdi burası tam bir muamma. Bakın şurayı göstereyim. Şimdi burada karşılıklı, yani sevdiği kişiyle aranızda çok yaş farkı olan arkadaşlarım en az 8 yaştan yukarı. Bakın 8 yaş altı değil, 8 yaş üstü. Sevdiğiniz kişiyle aranızda 8 yaş üstü yaş farkınız var ise bu sizin belki gözünüze şu anda iyi gelebiliyor olabilir. Belki kendinizden olgun bir insan seviyorsunuzdur. Bu da olabilir. Ama siz o kişiye alıştıkça, o kişi size alıştıkça yarın öbür gün en ufacık bir şeyde sizin gitme olasılığınız %100 iken karşı tarafın sizi bırakmama olasılığı bir o kadar %100. Çünkü her iki tarafta da bağlılık oluştuğu zaman o kişi sizi bırakmak istemeyecektir arkadaşlar ve elinden geleni yapacaktır. Ama siz de ondan kurtulmak isteyeceksinizdir. Yani arada yaş farkı, eğer baştan bunu biliyorsanız ileride muhakkak problem, sorun çıkacaktır. O yüzden şu anda karşı tarafın aşırı şekilde bir kıskançlığı, aşırı şekilde bir ilgisi, aşırı şekilde bir olgunluğu var. Olgunluk bir taraftan iyi ama bu şekilde hızlı bir şekilde bağlanması normal bir şey değil. Yani siz ona belki bugünlerde her istediğinizi yaptırabilirsiniz ama gün gelecek en ufacık bir şeyde anlaşamadığınızda kopmak isteyeceksiniz. Bu sefer o bunu kabul etmeyecek. Bu sefer sizi zorlayacak. Yani siz zora gireceksiniz. O yüzden lütfen bunları çok iyi düşünün. Tabii ki bunları yaşamadan da öğrenemiyor insan. Siz de yaşayarak öğreneceksiniz. Burada böyle birkaç günlük bir tatil var. 1-2 günlük bir tatil. İyi gelecek. Enerji depolamanız gerekiyor. Enerjinizin yerine gelmesi gerekiyor. Çünkü anladığım kadarıyla şu Ocak ayından itibaren ekstra sıkılınmış. Yani ekstra bir sıkıntıya düşülmüş. Ekstra bir moraliniz bozgun. Durgunsunuz. Ve şu 2 günlük tatil size çok iyi gelecek. Tamamen kendinizle baş başa kalacağınız, etrafınızda 10 kişi olsa bile kendinizi dinleyeceğiniz, kafanızı dinleyeceğiniz güzel bir dönem aslında. 2 gün, yani 2 günü geçin, 2 saat bile insana yetiyor, artıyor bile. Gerçekten söylüyorum. Ve o yüzden şu anda burası güzel ve hoş çıkmış arkadaşlarım.
Burada küçük bir kalp var. Küçücük. Böyle yeni sanki oluşmaya çalışan, yeni yeni böyle oluşan, böyle 10-15 günden beri tanıdığınız bir insan var mı bilmiyorum. Şu anda her iki taraf da birbirine ilgili gözüküyor. Ona karşı belki bir şey hissetmiyordunuz başta. Ama böyle o kalp küçücük artık oluşmaya başlamış. Yani gitgide büyüyecektir. Emin olun büyüyecektir. Sevginiz şu anda en saf halindesiniz. En temiz halindesiniz. Lütfen bunu çok iyi bir şekilde değerlendirin. Sizi seven insanların, sevdiğiniz insanların kıymetini bilin arkadaşlarım. Hadi bakalım. Tabağımız bize neler söyleyecek? Şöyle gösterelim. Şu da tabağımızın içi. Vallahi ortada koca bir sıkıntı. Resmen böyle karnabahar gibi olmuş. Böyle kat kat, katmanlı katmanlı, damarlı damarlı. Burada bir kadın hiçbir şey umurunda değil. Elinde aynası, sırtını dönmüş. Arkada diyor ne olursa olsun zerre umurumda değil diyor. Kendine odaklanmış, kendine konsantre olmuş. Arkada iri yapılı bir erkek bu sıkıntının tam da yanında çıkmış. Hanenin içinde, yani aslında siz hep birbirinizi tanıyan insanların birbirine yaşattığı sıkıntılardan kaynaklanıyor arkadaşlar. Hiç yabancı birisi değil. Hep tanıyan insanlar sıkıntı çıkartıyor. Bu kadın doğru olanı yapmış. Gerçekten. Ne yaparsanız yapın demiş. Benim de bir hayatım var. Ben de kendi hayatımı yaşayacağım demiş. Ve öyle de olacak. Kadının şu anda keyfi yerinde. İnşallah erkek de kendi yolunu çizer. Kendi keyfine bakar. Sorunsuz, birbirine sorun çıkarmayan dostluklar, arkadaşlıklar edinelim inşallah arkadaşlarım. Böyle hepimiz için daha hayırlı olacak. Hepimiz daha mutlu olacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.